Selamünaleyküm.
Merhaba abla, aleykümselam. Hoş geldiniz.
Ben kuaföre gelmiştim. Sizi çok aradım gerçekten. Yukarıda 10 sene önce gelmiştim.
Buyurun.
Size bir anımı anlatacaktım.
Tamam.
Onu sizi çok aradım gerçekten diyorum.
Hoş geldiniz. Gel şöyle alalım sizi isterseniz oturun.
Evet. Ben cilt bakım yaptıracaktım yüzlerime, kaşlarıma, bıyıklarıma. Gerçekten ablanızmış. Vallahi tanıyamadım. O zaman 10 yıl önce insan daha değişik oluyor.
Evet.
Bana nereden geliyorsun demişti. Ben de Menteşe köyünden demiştim. Bana dedi ki sen köyden gelmiyorsun dedi. Ben de söylemedim. Vallahi hakkını helal et.
Helal olsun abi.
Gerçekten böyle bir anım olmuştu.
Olsun, hakkımız
Olsun, ne
Sizin kuaförün ismini söyleyebilir miyim?
helal olsun sana. Değişim bayan kuaför. Değişim.
Değişim. He. Vallahi sizi tanıdım, çok memnun oldum.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Biz de abla teşekkür
Biz de seni
<laughs>
ederiz.
tanıdık.
O da diyor ki sen demiştin ki bana, kardeşin de belki o da vardı bilmiyorum da sonra hatırlıyorum. Şey dedim, köyden bir erkek getirip de bir bayan ilk defa gördüm dedin kuaföre.
Doğru.
Vallahi öyle bana, ben söylemiyorum hiç. Öyle bir şey olmuş, sizi aradım buldum.
İyi, ne güzel anımız olmuş.
Hem de YouTube çekeyim dedim.
Güzel.
YouTube
Unutmamışız.
Evet, hem
kanalım var.
Aha.
de anımız olmuş oldu. Gel, hoş geldin.
Evet. Teşekkür ederim canım. Yeleğimi de çok beğendiniz. Aa, arkadaş diyor çok sevdim diyor.
Çok güzel olmuş.
Tüm örgülerime bakabilirsin. Çok güzel örgülerim var. Kanalımda yani izleyebilirsin.
Hı, bakarız.
Yemeklerime bakabilirsiniz.
Tamam. Becerikli bayansın.
Tabii 66 Yozgat'ımızı gururla taşıyorum. Bilmiyorum, beğenirsiniz inşallah, bakarsınız.
İnşallah.
Evet, beğeniriz abla.
Bilmiyorum buralarda hiç YouTube çeken var mı? Yozgat'ta ben varım ama hiç hatırlı var mı?
Var. Yapıyorlar, var. Aha, yapanlar var.
Bizim bura Aksaray falan o taraflar çok da burayı hatırlamıyorum.
Yok yok, var, burada da var yapanlar.
Böyle sizi bir 5-10 dakika çekeyim. Çok güzel. Aman. Şimdi arkadaşım der bana niye öyle dedin der. Siz bir şey söylemek ister misiniz kanalıma?
Yok, ne güzeldi yani hani medeni çekiyorsun.
Yani iyi bir şey mi yapıyorum kötü mü?
Evet.
Ben yani pandemide bunu hobi olarak, gerçekten hobi olarak açtım.
İyidir, niye olsun? Doğal insanları seviyoruz.
Teşekkür ederim. Beni de öyle diyorlar.
Evet.
Ben evimi yani öyle bulaşıklı da çekebiliyorum. Kirli de çekebiliyorum. Yemeklerimi ben kendi köyümüzün şeylerini yapıyorum. Kendi geleneğimizi, göreneğimizi. Öyle yok bende yapmacık.
Evet.
Ne yiyorsak, ne yapıyorsak onu çekiyor.
En güzeli.
Evet. Vallahi sizi de tanıdım. Çok memnun oldum canlarım.
Biz de memnun olduk.
Biz de tanıştığımıza memnun olduk.
Vallahi takip ederseniz sevinirim. Fadime'nin Hayatı YouTube kanalıma.
İnşallah.
İnşallah. Öyle. Biraz durdurabilirim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Fadime'nin hayatı, köy hayatına da hoş geldiniz. Size bu güzellikleri çekeceğim. Bir maşallahınızı alayım. Şuna bakar mısınız? Şu ineklerimizin güzelliğine, yeğenimin inekleri. Gel Azra. İnekler nasıl yiyor? Otları tüm yediler, aynı pişmiş gibi yaptılar. Kalkmaz le çilişi Azra. Arkadaşlar öyle bir gökyüzü var, böyle mis mis diyorum bulutla. Ben de çekeceğim Azra.
He?
Beni de çekeceğim. Bay bay teyzene, şişko teyzene ne yapıyorsun de. Fadime'nin hayatına da destek olun de.
Ne?
Desin abone olun, destek olun de Azra. Hal teyzemin, şişko teyzemin kanalına abone olun de.
Şirket teyzemin kanalına abone olun.
Like atın.
Like.
<laughs> Teşekkür ederim. Bize de geleceksin mi?
Hı?
Ne öğreneceksin bizde? Şeker yiyeceksin mi?
Hı?
Sana yumuşacık pamuk gibi jelibon şekerler vereyim. Ye.
Yap.
İstiyor musun?
Bak bitirmişler burayı bak.
Aa, hepsini mantardan mı?
Hı.
Nereye gidiyorlar? Çevrel. Ay ileğini kırarlar da Azra.
Hı?
Leğeni alalım, koş koş. Dur dur. Gitme inek. Bunların ismi var mı Azra inekle? Gel piş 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 piş. Piçik piçik mi derlerdi? Kız gel gel, bu yanına sür, bu yanına Ali. Bacımın ilanını kırarlar da diyorum, çamaşır leğenini. Gel piçik piçik.
Gevşek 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 gevşek.
<laughs> Ben çektim herhalde, yine ilanı alayım diye geldi o yanına. İlanın içine basacaklardı.
Abi işte. Sana da afiyet olsun. Hadi kendine iyi bak.
Gel Azra orada çekelim.
Tamam.
Hadi iyi günler abi.
Kolay gelsin. Gel Azra orada çekek.
Telefon senin mi o?
Şimdi onu. Ona bak.
Gel Azra. Bir şeye girmezler mi şu bahçeye?
Ya girecek bir şey yok.
Yok şunları çekeceğim inekler. Kovalama Azra, ben şu ilanı kırarlar diye bu yanını yürüdüler alayım dedim de. Kovalama gel. Pinliklerinde yumurtanız var mı Azra?
Bakın.
Bak hele yumurta var mı? Kümeste. Var mı? Bir tanesini getir de bakalım Azra yumurta var mı? Ha?
Yok.
Hiç mi yok? Kafana değil. Sizin de var mı yumurtanız Azra?
Var.
Ha?
Var.
İyi.
Tünlükte.
Pinlikte. Biz burada ekmek yapacağız. Sen de gelecek misin?
Biz yaptık.
Azra yardım edecek misin?
Biz yapıyoruz.
Teyzene.
Hı hı.
Siz her gün yapıyorsunuz ha?
Hı.
Ay ne güzel yayılıyorlar Azra.
Köyde şurada köyde oturak.
Hı?
Köyde oturak.
Ne güzel fiş. <gasps> Annen de buraya gelseymiş. Bura ne güzelmiş Ali. Sevgi gelin burada oturun. Gel piş piş. Burada mı içiyorsun? Ay arkadaşlar elmalar, meyveler. Dolu.
Elma.
Dolu dolu le. Bu kiraz mı fişne mi çile şey Azra?
Yaşlanmamışsın elma. İşte aferin işte.
Ay annengilin odunu da kırmış anneanne. Bacımın bahçesi de nasıl da güzel olmuş maşallah. Ay kapısı.
Çağla bir.
Çağlalardan var Azra.
Ha? Çağla bir. Bir çağla. Aferin. Ama orada. Ne?
Ay dolu dolu. Bu yıl çok çağla var değil mi?
Bak orada.
Hı, çağla.
Bakın Çağla'ya.
Azra. Ay inek korkmaz değil mi?
Yok.
Gel buraya gel gel. <laughs> Madımak var mı? Cacık topladık ne Azra?
Hı hı.
Arkadaşlar şu güzelliği görüyorsunuz. Ha, tavuklar da orada annem gibi.
Ben onları tutuyorum.
Ay anneannenin şeylerine bak hele Azra. Damlama yapmış bütün domates değil mi? Oraya da tutsana anneannenin şeyleri. Bahçesi gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Ne güzel yapmışlar. Kayısı yiyek mi Azra?
Varsa yek.
Sana da bu. Burada benim şu ilkokulumu gösterin Azra. Gitsek de orada geçiliyor mu orayı çekin?
Ha geçiliyor geçiliyor.
Nereden geçeceğiz aşağı?
Gel göstereyim.
Ben öyle mi? <laughs>
<laughs> Düşüyordum.
Nereden geçecek? Gidelim de ilkokulumu çekelim Azra. Burada ben okumuştum Azra gibiyken. 5 yıl Azra okudum. İnekler bu yandan gel de gitmesin gel. Şimdi bizi görünce bu da bacımın serası. Kayısıları da yakında hiç göremedim Azra. Uzaklarda var değil mi? Sizin de çok mu? Aa, buradaymış kayısı. Uçlarda çok. Gel. Gidelim de okulu çekek mi? Ama nasıl da öksürük olmuş.
Hastayım.
Ne oldu ki? Niye hasta?
Hastalık dedim böyle bilirler. Bir tane şeye gidiyoruz.
Şuradan geçilmiyor ama şuradan bak. Gel gel şuradan bak.
Yok yok, geçiliyor.
Lan ben oradan geçmiyorum. Gel şuradan geçek gel.
Ne?
<laughs> Benim ilkokulumu çekek diyor.
Azra Zafercan gibi konuşsana.
Gel. Ne? Zafercan diyor konuşuyor ya teyzesine.
Demek ki.
Bu acı daha. Bak burası inmeyeceğim. Gelsene Azra. Burada ben, ay arkadaşlar burada ben 5 yıl okumuştum. Burada burası işte camı, kapısı, okulum.
Şura değil mi?
Orada da ora yeni okul. Bura aşağı arkadaşlar yeni okul burası. Burada öğretmen lojmanıydı.
Evet, ben oradasın.
Bura öğretmenin hanımı otururdu orada. Burada da ben okudum. Ay çok şey oldum böyle görünce, o kadar mı güzel eski okul. Bura kaç yıl olmuştur? Çok.
Ne güzel kız?
Ne?
Eskimiş gitmiş.
Ne? Güzel değil mi? Ama ben o hatıralar var. Ne güzel diyor bak arkadaşlar. O eskimiş gitmiş diyor Azra.
Gel.
Ya. Al sen biz gel de orada çek.
Hı?
Gel teyzen gel, annen gel orada çek.
Hı?
Niye?
Tam gel çıkayım. Hı?
Al. Dur. Kapatma. Düz tut Azra. Dokumun mu var? Elimde.
Hı hı.
Gözüküyor mu?
Hı hı.
Sandalye vereyim mi? Var mı?
Ay oğlu görünce bir tuhaf oldu.
Oğlum dedin mi?
Lojman. Duygulanmadım da. Gel Azra.
Yapamıyor.
Mısırı soruyor.
Bacım mısır közlemişti. Mısır da ye.
Ya ucuk uzaktan ta öyle uzak. Bakayım ya mısırı. İncileri.
Size nasip olmuş bak dondurucu temizleniyor mu bu kadar varmış.
Bazı tatlı he.
Tatlı ne?
Şeker. Buranın mısırı mı? Şeker.
Bahçenin mısırı.
Ama şeker götürüş gibi değil mi? Şekerli mi?